Necati abi kolay gelsin.
Eyvallah güzel abim.
Bize birer yarım yap, biz başlangıcı onunla yapalım.
Peki abi.
Tamam.
Peki derhal geliyor.
Yanına da ayran yapıştır abi.
Peki ablacığım. Hemen geliyor.
Arkalı önlü, aynen.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Necati abi be, ben bunu bir dakika içerisinde öldürürüm. Sen bana bir yarım daha atsana zahmet, şöyle bol acılı. Bir de ekmeğin içine alıver ya, göbek yapıyor biliyor musun?
Üçüncü yarımı yiyoruz. Ekmeğin iç dışı mı kaldı?
Ya Seyrancığım psikolojik manada kendimizi rahatlatmak adına diyelim.
Biz ona kendini kandırma diyoruz. Kandırma kendini.
Ya sekiz etti ya Kerem'in aramaları. Şimdi bak merak ediyorum. Çocuğun başına bir şey mi geldi diye arayacağım diyeceğim. Kavganın mevzunun içinde bulacağız kendimi diye çok korkuyorum ya.
Vallahi ben telefonu kapattım.
Kız, ya sen benimle takılırken rahatsız edilmek istemiyor olabilir misin acaba? <laughs>
Ben kokoreç yerken rahatsız edilmek istemiyorum. Öyle her şeyi kendine yorma. Bulunmaz Hint kumaşı değilsin. Senden çok satıyorlar dışarıda. Çok arzu edilmeyen bir malsın.
Ya acı yiyoruz diye mi acı konuşuyoruz? Yoksa konuştuklarımız acı olduğu için mi yediklerimiz acı geliyor bize?
Wow! <laughs> Başlık.
Nasıl? Manşet. <laughs> Tamam lan, ben de kapatıyorum telefonları. Hadi bakalım. Hadi. Ne yaptın abi, gelmedi?
Geliyorum.
Aç baba aç.
Abi emin misin? Toplamda yüz tane oldu.
Ya sen aç kardeşim. Bizim ikili ilişkimiz daha yüzde yetmiş altı download'da ya. Sen hızımızı kesme, aç.
Abi elini korkak alıştırma. İyice sık limonu ya.
Kız gaza gelmiş yardırıyorsun. Yalnız bak büyüklerden aç ya. Bizi küçük görüyorsun ha.
Abi bak bir sıkıntı olmasın sonra.
Ya kardeşim benim göbek adım midye ya. Bana bir şey olmaz. Sen gönder gelsin. Seyrancığım bak sen zorlanıyorsan bırakabilirsin. Ben ikimizin yerine devam ederim yani.
Hadi hadi. Ben tamam Bayram. Sen de dur bence.
Kaç oldu baba?
yüz otuz.
Aç beş daha aç.
Ya tamam sen kazandın, şampiyonsun. Yeter dur, midene bir şey olacak.
Seyran gözünü seveceğim ya. Ben de geri dönüşüm kutusu gibi mide var kızım. Yani yüz tane midyeden bizim mide sistemimiz çökecekse ben bu işletim sistemini komple söker atarım ya.
Evet, midye kadınlarıyla beraber. Sen mi çıktınız beyefendi? Seyran, bunu biliyoruz. Başka?
Seyran, hayır. Seyran, Seyran, Seyran!
Al bakalım.
Oh, bardak da bardakmış ha. Seyran, bir hafta içerim ben bunu artık.
Yok, on beş dakikada içeceksin Bayram. İçiyorsun, iyi oluyorsun. Sayende kokoreç mide dolma kariyerimize son verip jübile yaptık be.
Yo. Arada öyle tadımlık atarız yine ya, yirmişer otuzar Seyran. Doktor midyeyi bırakın demedi ki. Azaltın midyeyi dedi. Yani az yiyin, insan gibi tüketin dedi.
Tamam ya, neyse. Şu an seninle polemiğe giremeyeceğim. İyi misin bari biraz daha?
Ya fiziksel olarak iyiyim de manevi olarak hiç iyi değilim Seyrancığım. Yalan söyleyemeyeceğim ya.
Niye? Ne oldu?
Ne mi oldu?
Evet.
Ya Kerem'in telefonu kapalı, ulaşamıyoruz çocuğa ya. Başına bir şey mi geldi belli değil. Öbür hayırsız Volki desen ona zaten ulaşamıyoruz.
Ay ne kadar felaket tellalısın sen ya. Kötü bir şey olsa zaten haber alırız. Hemen gelir haber. İyi, iyi düşün ya.
Seyrancığım ben de onu diyorum ya zaten. Haber gelmedi. Yani haber gelmediği için ben de haberleşemediğimiz için stres yaşıyorum ya. Onu diyorum ben de, haber gelse kötü haber, kara haber gelecek. Ben de biliyorum gelse kara haber geleceğini biliyorum.
Üf, tamam ya, sus. Üf, çok konuştun yine.
Al işte kötü haber geldi. Bu şekilde konuştuk. Kara haber geldi ya.
Kusura bakma bacım, rahatsız ettik.
Sarı kız. Kapıyı kapat, Koran nerede kalmayalım.
Kero sonunda be kardeşim, sonunda ya. Sen neredesin? Gözünü seveceğim. Niye açmıyorsun telefonunu sabahtan beri ya?
Niye aramıyorsun lan sabahtan beri beni?
Oğlum sen aradığında duymamışım. Sonra ben aradım, sen kapalıydın ya.
Kıçını kaldırıp arasaydın bir zahmet. Sen ne yaptın? Kızla burada röntgencilik oynuyorsun.
Şşt! Ağzını topla Kero.
Konuyu değiştirip durma.
Lan çocuğa tokat atmak için bahane arama sen de.
Sen de biraz beni korusana Bayram.
Sen de ayrımcılık yapma lan.
Ah! Ah!
Hey!
Aa!
Ah!
Aa! Seyrancığım kusura bakma ya. Ben vallahi akıl tutulması yaşadım. Yani inanılmaz şey ya. Elim kolum kırılsın ya. Yok tokat falan yok. Oo, Seyroş'um benim. Seyro yok tokat yok. Geri saralım. Sahneyi geri saralım abi.
Sen de biraz beni korusana Bayram.
Heh bak tokat yok. Tokat atmıyorum. Öyle bir şey yok. Oldu değil mi Volki?
Eh.
Ne lan? Bana bak. Hadi Kerem'i anladık. Sen niye açmıyorsun lan telefonlarını?
Karma is a bitch kuzen. Ben seni aradığımda sen telefonunu açmadın. Sen beni aradığında da ben açmadım. Voila.
Vallahi. Ya şu ağızlara bak kuzen. Gözünü seveyim ya. Acil bir durumdan ötürü seni arıyoruz lan. Kerem'e ulaşamadık, seni arıyoruz. İnsan bir düşünür. Acaba acil bir durum var mı der ya. Bak berabermişsiniz işte.
Lan beraber falan değildik oğlum. Polis beni aldı, ben sorgudaydım. Ama kardeşim sağ olsun, canım kardeşim çıkacağımı öğrenip karakolun hemen önünde beni bekliyordu.
Pump it.
Keroma boy. Bizi satmayacağını, çıkacağını biliyordum. Seni kapılarda karşıladım.
Lan Allah razı olsun. En azından biriniz beni düşünüyor.
Aa, kuzenin bayrama laf sokuyorsan sokma. O da öyle bir çocuk. Belki içeri girdin diye tırstı, telefonlarını falan açmadı. Hem zaten inkar etmiyor ki. Ben tırsağım diyor. Hı?
Boş ver hadi gel.
Kero. Kerem ya. Hadi abi. Bak hep iletişimsizlikten bütün bu e, istemsizce yaşananlar ya. Vallahi bak. Ya hem iyi tarafından bak abi ya. Ben olsam vallahi hepimizin ismini ötmüştüm polise. Kesin. İşte.
Sen Volki ile beni ispitlerdin, onu ispitlemezdin.
Doğru. Öyle yapardım ama. Şimdi yine iyi taraftan bakacak olursan yani. Üçümüz içeride hep birlikte olacaktık. Kero.
Geçmiş olsun Keremcim.
Sağ ol.
Peki polis neden seni bu kadar çabuk bıraktı?
Çünkü onlara başka bir hikaye uydurdum.
Peki şu an bize de güzel bir hikaye uyduruyor olabilir misin? Polislere köstebeklik yapıyor olabilirsin mesela.
Ne diyorsun sen be? Asıl köstebek sensin. Allah Allah ya, kıza bak bana köstebek diyor.
Aa, niye bu kadar büyük tepki veriyorsun Kerem? Yarası olan gocunur.
Oğlum kız haklı lan. Hakikaten niye bu kadar büyük tepki veriyorsun kardeşim sen? Bak ben bile kıllandım yani.
Sensin lan kıllandım. Ne biçim konuşuyorsun? Allah Allah ya. Bana bak. Senden zaten kıllanıyordum. Artık bu saatten sonra sen benim için milli problemsin.
Yani şu.
Hey, çöp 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 çöp. Herkes köşesine otursun. Otur, otur. Bundan sonra telefonlarda alengirli konuşmalar yapmak yok. Normal hayatımıza döneceğiz. Hiçbir şey olmamış gibi yaşayacağız. Az sonra bu evi terk edip dışarıya çıkıp oksijen alacağız. İçimiz temizlenecek. Oksijen kürümüzün hemen ardından da, hemen ardından da gidip sosyal medya olimpiyatlarına dalacağız. Hı? Güzel.
Hı. Bir saniye, bir saniye. Benim öncesinde ufak bir işim var. İlk önce benim onu halletmem lazım.